Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Değerli kardeşlerim, <clears throat> dünden beri duyurduğumuz Kur'an Arapçası dediğimiz temel Arapçaya giriş yapacağız. Arkasından da ilk dersimizi devam edeceğiz. Giriş dersini biz yazılı olarak yapmıştık. Şu anda kısaca bir şu notlardan giriş olarak devam edelim. <clears throat> Arapçaya giriş. Öncelikle şunu belirtelim. Bu ilk dersimiz olduğu için net olmasına fayda var. İyi anlaşılması önemli. Normalde dünya genelinde bütün diller, yabancı diller öğretilirken 6 seviyeli öğretiliyor. Ve bu seviyelerin adını bugün halk eğitimlerde de dahil, birçok kursa dahil <clears throat> aynı bu şekilde takip ediyorlar. A1, A2, B1, B2, C1, C2. Bu 6 aşamanın her bir aşamasında kursuna göre değişmekle beraber ortalama her bir seviyede, yani 6 seviyenin her bir seviyesinde 1000 kelime, 1000 yeni kelime öğretiliyor. Bu kelimeler tabii kelime verilip ezberletilmiyor. Okuma parçası, konuşmalar, daha çok konuşma, diyalog şeklinde metinler üzerinden ve kurslarda hocalar genelde pratik yaptırarak o ders içinde toplam bir kur boyunca, bir seviye boyunca 1000 kelime öğrenmiş oluyoruz. Biz de aynı metodu takip edeceğiz şimdilik. Ancak biz A1, A2 diye karışmasın diye A, B, C, D, E, F, E, F olarak yaptık. Yani A birinci seviye, B ikinci seviye, C 2, üçüncü seviye, D dördüncü seviye, E beşinci seviye, F altıncı seviye olarak. Her bir seviyede biz de 1000 kelimeye esas alacağız. Ancak biz öğretirken şimdilik belli bir kitap değil, kendi temel Arapça dediğimiz notlarımız üzerinden öğreteceğiz. Ve her bir seviyeyi de 10 aşamalı, 10 basamak olarak daha kolay olsun diye. Dolayısıyla A seviyesi bizde 1000 kelimelik seviye 10 aşama olacak. Her aşamada da 10 tane kelime öğreterek <coughs> pardon 100 kelime öğreteceğiz. Çünkü her aşama 10 ders içerecek. Dolayısıyla 10 aşama 100 ders olacak. 100 derse toplam yani birinci seviyede 1000 kelimeyi bulmuş olacağız. Bu arada Ekim ayı 7'sinden itibaren 7'si birinci dersimiz olacak. Ekim ayı içinde 4 haftamız olduğu için aşağı yukarı birinci ve ikinci aşamayı, A seviyesinin birinci ve ikinci aşamasını bitirmiş olacağız. Dolayısıyla elimizde 200 kelimelik bir hazinemiz olacak. Şimdi derse girebiliriz. Arapçaya giriş dedik. Arapça birincisi 9 madde olarak özetledik bunu. Onu da yapabilirdik. Birinci bilmemiz gereken, yani bunu mutlaka bilmemiz gerekiyor, inanmamız gerekiyor. Arapça dünyanın en kolay dilidir.
Bu ısrarla bütün hocaların zor demesi, Arapçayı zorlaştıran asıl kısmı burasıdır. Şimdi o yüzden ilk önce biz buna inanmamız gerekiyor. Birinci ders görür görmez zaten ne demişiz? Birinci dersten itibaren kendiniz zaten göreceksiniz ne kadar kolay olduğunu. İkincisi, kelime ve cümle yapısını anlayınca hepsi bir çorap söküğü gibi gelecek. Yani kelime nedir Arapçada, cümle nedir? Yapısı nasıl bunların? Bunları öğreneceğiz. Dolayısıyla oradan mesele çözülecek. Üçüncüsü, kelime türü diğer dillerin aksine 2+1 şeklindedir. Yani ne demek? İki çeşit kelime var, bir de üçüncü türü var. İkisine benzemeyen. Diğer dillerin tamamında 10 tane, 15 çeşit bir sürü vardır. Bazıları bazılarının içine girer. Bazen ayıramazsınız. Mesela ismin D haliyle bağlaç olan, edat olan D Türkçe'de. Bunlar hala %90 halkımız, Türkçe edebiyat okuyanlar dahil ayıramaz. Yazarlar dahil. Halbuki Arapçada çok basit. Nedir bunlar? İlk önce cümleyi de söyleyelim. Cümle türü de iki çeşittir. Yine diğer dillerde bir sürü çeşit olur. Diline göre değişir. Arapçada iki tane sadece. Bu kadar basit. Kelime 2 artı 1 yani 3 çeşit diyebiliriz. Cümle 2 çeşit. Kelime nelermiş kelime çeşitlerimiz? Fiil. Birincisi fiil. Yani yüklem dediğimiz Türkçe'de fiil. Ketebe yazdı. Bu bir fiil. İkincisi isim. Yani sıfatlar, zamirler vesaire hepsi dahil, zarflar. Bunların hepsi isimdir. Fiil dışındakiler isim. Kitabın bir kitap diyoruz mesela. Bu ikisi dışında kalan, tek başına anlamı olmayan bir fiille ya da bir isimle beraber olan kelimelere, yani yarım kelimelere diyebiliriz. Kelime benzer şeylerde harf diyoruz. Harf burada elif, B, T, S manasına değil. Onlar da dahil. Hece harfleri deniyoruz bunlara. Kendi başına bir anlamı olmayan tüm kelimelerin adı harftir. Bu kadar kolay. Min demişiz mesela den, evden, İsmail'den derken denden eki ismin hallerinden birisi, beş halinden birisi olan den mesela. Buna harfi cer diyeceğiz isim. Bunlar da kendi içinde isimler olacak. Dolayısıyla kelime yapısı da oldukça basit gördüğümüz gibi. Cümle ne demiştik? İki türlü demiştik. Birincisi isim cümlesidir. İsim ile başlıyorsa bir cümle, buna isim cümlesi diyoruz. Bu da çok kolay bakın. Cümlenin en başındaki ilk kelimesine bakıyoruz. İsim mi? Tamam, bu isim cümlesi. Fiil mi? Fiil cümlesi. Peki harf ne olacak? Yani isim, harf tam bir kelime olmadığı için harf cümlesi diye bir şey yok. O yüzden harften sonrasına bakıyoruz. Fiil ise fiil cümlesi diyoruz. İsimse isim cümlesi. Bu kadar basit. İsim cümlesi müpteda artı haberden oluşuyormuş. Örnek vermişiz. El arabiyetü cemiletün. Arapça güzeldir dediğimizde dikkatimizi ne çekiyor? İkisi de ötre. Birincisinde elif lam var, ikisinde yok. Bu kadar basit. Harekelerine ve elif lam alıp almadığına dikkat edeceğiz diyoruz. Bu kadar.
Fiil cümlesi nedir? Fiil. Fiille başladığı için başta fiil olacak mecburen. Artı fail. Bazen de fiilin durumuna göre mef'ul istiyorsa buna geçişli fiil deniyor Türkçe'de. Arapçada müteaddi fiil deniyor. Mef'ul alır. İhtiyaç yoksa da almaz. Biz aldığını düşünelim uzun şeklini. Bu da 2 artı 1 diyebiliriz bu fiil cümlesinde. Fiil ve fail esastır. Mef'ul de olabilir. O yüzden artı mef'ul deriz. Gara okudu. Bakın fiil okudu. Et-talibu öğrenci, talebe. El kitabe kitabı. Öğrenci, talebe kitabı okudu. Fiil, fail, mef'ul. Yine harekelerine dikkatimizi çekiyor. Fiilin kendi harekesi var. Et-talibu fail ötre. El kitabe kitap da üstün. Mef'ul de üstün. Talebe kitabı okudu. Son olarak Arapçada en meşhur harfler, şimdi harflere geçtik. Harf-i cerlerdir. İlk önce bunu öğreneceğiz ve çok yaygındır. İsimlerin başına gelip sonunu esre yapar. Şimdi bu Arapçaya giriş dersimizde uzun olmasın diye kısa kısa yapacağız. Birinci dersi de birazdan kaydedip göndereceğiz inşallah.